Selamun aleyküm. Acemi Kümes 06'dan herkese sevgiler, saygılar. Bugün tavuklarımı, civcivlerimi, ne var ne yok hepsini dışarıya saldım. Gel kızım. Çık bakayım, onları rahat bırak. Yürü. Yürü, rahat bırak onları. Duman ne yapıyorsun Duman? Duman ne yapıyorsun? Zeytin. Ne yapıyorsun Zeytinci? Ne kadar ay? Bırak onu. Bırak, rahat bırak onun civcivleri yine geçsin, bırak. Lütfen. Aa, yürü. Git kendi kızını bul sen, yürü. Büyütüyoruz maşallah. Sağlık durumları. Yapma, yapma bir lütfen bir yapma. Aa, herifliğin tuttu senin ya. Bahçeyi suladım biraz. Yapma Zeytin, yapma. Bırak şunu. Yavrularına baksın, bırak. Yarkalarımız büyümeye başladılar. Büyüyorlar. Şükür Rabbime. Americano. Cüce koşin. Dumanın yavrusu. Kırma Lokman'dan. Diğerleri içinde. Sağlık durumları şükür Rabbim. Hepsinin iyi. İnşallah sıkıntı, problem yaşamayız. Havalar bayağı bir sıcak gidiyor. Bahçemi ısladım. Şükür büyütüyoruz yavaş yavaş. Üç erkeğim hariç hepsini saldım. Dumanım burada. Duman artık bize hiç sevgiyle yaklaşmıyor. Eskiden yaklaşırdı, sevdirirdi ama şu anda yalnız kaldığından dolayı bizlere saldırıyor. Bahçem şenlendi, şükürler olsun. İnşallah ileriki bir zamanda kümes yapmayı düşünüyorum bunlara. Ne oldu bebeğim? Git yavruların başına dur sen, yürü. Aa. Yürü. Yavruların orada. Yalnız kaldı, yürü. Zeytinde heriflik yapacağım diyor uğraş. Yapma oğlum, yapma, bırak, çekil. Bırak şu yeni yavruları bir rahat bırakın, bir yürü. Allah Allah.
Hepsinin ağızları açık. Hava çok sıcak olduğu için 40, 38-40 derecede. Yapma be oğlum be, yapma be, bırak. Cüce koşunu, ispençim, desenli cüce koşunu, ispençim. Gayet iyiler maşallah. Allah'ım nazardan saklasın. Arkadaşlar burada videoma son veriyorum. Acemi Kümes 06'ya abone olmayı ve like atmayı unutmayalım lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Sevgiyle, saygıyla kalın. İyi günler.